Evet, merhaba arkadaşlar. Bir videomuzda daha sizlerle birlikteyiz. Bu bir öğretici video. Ee, bu videoda göstereceğimiz şey nedir? Başlıkta da açıklandığı gibi. Burçsuz sur çekme, yani pillarless wall dediğimiz şeyi gerçekleştirme. Şimdi birçok tanıdığım insan da bunun nasıl yapılması gerektiğini soruyor. Aynı zamanda buradan da beni tanımayıp da öğrenmek isteyenler olabilir. Ee, bu çok faydalı ve gerekli bir eylem. Özellikle üç D'li oyunlarda. Ee, neden burçsuz sur çekilmesi daha mantıklı? İki temel sebepten dolayı. Bir, odun kullanımını azaltmak. Çünkü birçok haritada bildiğiniz gibi odun belli bir noktadan sonra bitiyor ve kasılmıyor. Ee, ikinci sebepse e, askerin duvarların arasından geçerken burçlara takılmadan sanki boş düz araziden geçiyormuşçasına rahatlıkla geçip gidebilmesi. İyi bir sirkülasyon sağlayabilmesi. Çıkan bir askerin, kışladan yeni çıkmış bir askerin duvarların arkasındaysa eğer o kışla, duvarlardan fazla bir yere takılmadan, vakit kaybetmeden, birbirine sıkışmadan geçebilmesi açısından çok önemlidir. Aynı zamanda alan tasarrufu da yaratır. Bazen de iki üç duvarın birden havanla birlikte, yani havan atışıyla yıkılmasını engeller. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? İlk adımda yapmanız gereken şey şudur. Ayarlara girmeniz gerekiyor ki çünkü bunun için bir kısa yol atamış olmanız gerekiyor ve bu kısa yolu şöyle atıyoruz. Kısa yollar menüsünden. Kısa yollar menüsünden öncelikle şundan emin oluyoruz. Ee, klavye kısa yolları miras olarak seçili olmak zorunda. Yani varsayılan değil, mirasa geçirilmiş olmak zorunda. Bunu yapıp kaydete bastıktan sonra yapacağımız şey, sol tarafta birim bulma kısa yollarına gelip buradaki ibreyi aşağı indirerek şöyle en alta değil, en altın biraz daha yukarısında, şurada ibreyi nerede tuttuğuma iyi bakın. Yani sonun bir kademe üstü gibi düşünebilirsiniz. Seçili türün hepsini bul. Bu kısa yolu ben mesela G tuşuna atadım. Neden? G tuşunu fazla oyunda kullanmadığım için. Siz eğer başka bir tuş atadıysanız, farklı bir seçim yapmak istiyorsanız veya G değil de, e, bir başka tuşa daha elim alışkın diye düşünürseniz başka bir tuşa da atayabilirsiniz. Ama benim şahsi kişisel tavsiyem G tuşudur. G tuşuna atadınız veya başka herhangi bir tuşa atadınız. Bundan emin olup kısa yolları kaydedip çıktıktan sonra yapmanız gereken şey şudur. Şimdi ha, ayrıca şunu da tavsiye ederim. Bunu yapmaya başlamadan önce e, duvar kısa yolu da, yani belirli e, yapı inşaatı kısa yollarından duvar kısa yolunu da burada bulup onu da yine kullandınız. Mesela benim için bu tuş T'dir. Ama çok da aman aman şart değil bunu yapabilmen için. Shift'e basılı tutarak, elinizi soldaki Shift tuşuna basılı tutarak Tıkladığınızda yapmanız gereken şey öncelikle bu suru tam olarak iki tane şöyle iki düz, yani şöyle fazla uzatmadan, üç tane olmadan, burçlardan bahsetmiyorum, düzlüklerden, yani duvarla, duvardaki düzlükler tam şöyle iki tane olduğu zaman, yani şöyle bir kısa bir uzun değil de duvar yapılabilecek iki tane olduğu zaman bıraktınız. Sonra aynısını tekrar yaptığınızı düşünelim.
わかりました。稲作だね。
Bu köylüyü tabii yaptırmayın çünkü ne kadar çok yaparsa o kadar çok odun kaybedeceksiniz burçlardan. Tekrar yaptınız. Yaptınız. Böyle böyle bir duvar çektiniz, bitirdiniz. Yapmanız gereken tek şey bir tane burca, ama burca tıkladığınızdan emin olun çünkü düz duvara tıklarsanız düz duvarların hepsini yapar. Atadığınız kısa yol tuşu, benim için bu tuş G tuşuydu. Basıp delete enter. Böylece burçsuz surunuz hazır. Şimdi burçsuz surun tek olayı, yani genel olayı, en basit püf noktası bu şekilde. Şimdi şu noktadan sonra anlatacaklarım biraz daha e, bazı ileri seviye püf noktalar. Treaty oyunları için daha çok. Tabi Rush'ta da kullanabilirsiniz. Rush'ta da burçsuz sur çok işinize yarayacak. Çünkü odun yine toplamak her zaman problem.
なんだ
Şimdi en iyi duvarı nasıl çekeceğinize gelelim. Burçsuz surla birlikte tabii ki.
稲作だね。
Bir kere burçsuz sur çekerken püf noktalardan bir tanesi yapan işçinin herhangi bir şekilde tarlada çalışıyor olmasıdır. Çünkü eğer bir ağaç topluyorsa veya bir hayvandan topluyorsa Shift tuşuna basılı tutarak e, bu suru çekmeye başladığınızda hemen işini bırakıp gider ya da bir şey yapar.
わかりました。
Ee, işini bırakıp gitmese bile eğer diyelim ki bir hayvandan et topluyorsa o hayvanın eti bitince otomatik olarak yönelmeye başlar oraya.
よし。わかりました。
Siz daha suru bitirmemiş olabilirsiniz. O yüzden bir tarlada çalışan işçiye bunu yaptırıp en son bitince hepsini, bütün burçları birden silmek daha işinize gelecektir.
稲 作だね。
Şimdi en iyi suru nasıl çekersiniz? Bildiğiniz gibi bir Treaty oyununda size yapı inşaatı için verilen alan kesinlikle ve kesinlikle bir daire biçimindedir. Bir dairenin içerisine kendi istediklerinizi inşa edebilirsiniz sadece. Ve bu daire neye göre belirlenir? Oyuna başlamış olduğunuz ana şehir merkezi üzerinden belirlenir. Sonradan kuracağınız diğer şehir merkezleri buna etki etmeyecektir hiçbir şekilde. Aynı zamanda şunu da ekleyeyim. Eğer iki versus iki veya daha geniş çapta bir oyun oynuyorsanız sizin takım arkadaşınızın alanı da sizin alanınıza dahildir. Yani sizin dairenizin içine, sizin sahip olduğunuz alanın içine takım arkadaşınız inşa edebilir herhangi bir şey.
Veya siz onun alanına inşa edebilirsiniz herhangi bir şey. Bazı oyunlarda daireler birbirine iç içe geçtiği için biraz alandan tasarruf etmeniz azalabilir. Yani Audi simgesi gibi düşünün. Daireler iç içe giriyor, kümeleşiyor ve arada kalan alan biraz e, azalmış oluyor sizin için. Ama bu çok büyük bir etki etmeyecektir sizin alanınız için. Bazı ırklarla daha çok alana ihtiyacınız olsa da, mesela Japonya gibi. Şu an benim oynadığım. Bu arada burçsuz sur teknikleri bütün ırklar için aynıdır. Hiçbir şekilde ırk fark etmez. Bir şey fark etmez. Ee, çektiğiniz duvarı, bu arada şunu suru da bir geliştirelim.
立てるんだね。
En iyi duvarı nasıl çekeceğinizi gösterelim. Şimdi ilk suru çekerken bir kere ağaçları eğer temizlemiş olursanız daha iyi olur. Daha e, iyi bir duvar çekersiniz. Daha sağlıklı bir duvar çekersiniz eğer hiç ağaç yoksa şu anki gibi çevrenizde, ama N R kırkta maalesef bu bazen e, mümkün olmuyor. Yine de ben hiç ağaç olmadığı şekilde göstereyim.
要件は？
Ama ağaçların içinden de çekseniz çok büyük bir problem teşkil etmez. Çünkü düşman askeri ağaçların içinden geçemez. Şimdi ilk suru çekerken diyelim ki suru ilk kez çekeceksiniz bir, bir savaşta. Ve en iyi suru, en, e, geniş alan tasarrufunu istiyorsunuz. Yapmanız gereken şey şu. Kenarlardan, haritanın kenarlarından. Tabi eğer kenarlara ulaşabiliyorsanız. Eğer ulaşamıyorsanız herhangi bir şekilde şuradan da yapabilirsiniz. Fark etmez. Ben şu an ulaşabildiğim için kenardan yapacağım. En bakın şurada gördüğünüz gibi anlaşma süresi bitiyor. Kırmızı olan yerleri inşa edemiyorum. Bu bir gerçek. En dibe kadar, yani burçları şöyle en dibe kadar, şu an göstermek için bu kadar yavaş yapıyorum. Normalde bu kadar yavaş olmayacak. Getirdiniz, koydunuz. Getirdiniz. Şu an göstermek için, size daha iyi açıklayabilmiş olmak için biraz daha yavaş yapıyorum. Getirdiniz, koydunuz. Şimdi oyunda kendim nasıl yapıyorum onu göstereyim. Hop, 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 hop. İşçi gördüğünüz gibi gitmiyor çünkü shift'le basılı tutuyorum sürekli. Shift'le sürekli, parmağım şu anda hala shift'te basılı duruyor. Hop, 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 hop. Gördüğünüz gibi haritada şu anda bir dairemiz var. Burada ne diyor? Anlaşma süresi boyunca binalar yalnızca başlangıçtaki şehir merkezinin etrafına inşa edilir. Bu şekilde bir sur çektiniz ya, bunun diyelim ki dört beş kat yapmak istiyorsunuz. Sonraki katlar daha da kolay. Çünkü artık hattı görüyorsunuz. Daireyi artık görebiliyorsunuz. Hani görmediğiniz bir şey üzerinden deneye deneye yapmıyorsunuz. Hop.
Çektiniz, çektiniz, çektiniz. Göstermelik olarak hani böyle böyle beş kat mı, altı kat mı, üç kat mı artık o size kalmış. Ee, ne kadar içeride alan tasarrufu yapmak istediğinize bağlı. Bu şekilde çektiniz. Bir tane burca tıklayıp G'ye basıp yine delete enter. Ve şu anda çok sağlıklı bir surunuz var. Tabii ki G'ye basıp, e, sildiğinizde elliye kadar siler. Yani seçili birimin en fazla elli olduğunu düşünürsek tekrar aynı şekilde ve işte iki kat tertemiz bir surumuz var şu anda. Bunu inşa edip ister kapı yaparsınız, ister yapmazsınız, odunuza bağlı olarak. Ben bütün surlarımı kapı yapmayı tercih ederim. Şu anda inşa ettiğim bu surda gördüğünüz gibi her yerde kapı. Gayet alandan da tasarruf etmiş durumdayız. Alandan tasarruf ve burçsuz sur tekniği bu şekildedir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere.